Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytin topluyoruz. Anne sen de konuş.
Deren zeytin topluyor arkadaşlar. Bakın kovada var, kasada var. Zeytinlere başladık. Deren zeytinler topluyor bakın. Hadi topla bakalım arkadaşlar görsün Deren. Hadi topla.
Pilim bitti.
Aa, aşağıdan topla bak. Hadi.
Pilim bitti pilim.
Aa, arkadaşlar gülüyor şu anda sana. Pil biter miymiş?
Ama sonra pilim bitecek, tamam.
Tamam, topla bakalım. Güzel topla. Arkadaşlar bayağı topladı. Deren neredeyse şu pakroğu topladı. Bayağı kovayı doldurdu.
Arkadaşlar annemin topladığına bakın.
Evet. Topladı kızım, ne güzel. Hadi topla bakalım.
Annemin topladığına bakın.
<laughs> Kandırıyorsun.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sonra bir tane daha video gelecek.
Evet, bakın Deren'in zeytinlerine. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar size bir tane zeytin alıp göstereyim mi?
Göster bakalım. Evet, çok güzel.
Organik.
Organik. <laughs> Ne biliyorsun sen organiği?
Organik.
Evet, organik.
Arkadaşlar ben zeytini yiyorum.
Hı hı, seviyor Deren çünkü çok güzel tadı ve yarayışlı. Deren ama bazen de kaçamak yapıyor. Şurada oynuyor. Bir gidelim bakalım arkadaşlar. Deren bize gösterir misin? Kaçıyor bazen zeytinden.
Yolunu yolunu göstereceğim.
Hı hı. Gitsem ben göster.
Gözünüzü kapatın.
Kapattılar.
Video, bu videoyu durdurun.
Durdurduk. Hadi bakalım.
Ta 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 ta.
Evet.
Arkadaşlar bazen şekiller yapıyorum böyle.
Ne yapıyorsun?
Ve
Kaçıyor. Kaçıyor benden. Yoruldum deyip buraya kaçıyor arkadaşlar. Çamur oynuyor şu anda. Çocukların en sevdiği şey.
çamur.
Ama toprakla biraz oynaması da güzel bir şey.
Arkadaşlar hem elleriniz güçleniyor.
Evet.
Arkadaşlar size şekil yapıp göstereceğim. Dur, videoyu durdurun.
Durdurduk.
Açın.
Hmm. Evet. Pasta yaptı arkadaşlar. Çamurdan çok güzel.
Arkadaşlar hadi bir daha zeytin toplamaya gidelim.
Aa, neden? Oynamayacak mısın?
Oynamayın. Oynayacağım.
Oyunu bırakıyor musun?
Hayır. Arkadaşlar bak burada da bir çam var.
Evet. Bırak.
Ama güneş geldi.
Evet, sıcak oldu. Biz bu zeytini de kölgeye alalım olmazsa.
Biraz biraz da şunları bir gölgeye çekelim.
Evet, kölgeye gidelim. Gel biraz zeytin toplayalım.
Yok yok gölge oldu bak.
Tamam, biraz bulutlu ya hava.
Bir güneş oluyor, bir bulut.
Hadi biraz.
Şu an yine güneş oldu Deren, bak çok sıcak oldu.
Şimdi bulut oldu.
Hadi gel zeytinimizi toplayalım.
Ay arkadaşlar.
Ben gidiyorum, zeytin toplayacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir doldurdum.
Evet. Üstünü çok batırıyorsun.
Hadi gidelim. Dur bir dakika. İçinde şeyler kaldı. Hadi, hadi gidelim. Araba geliyor arkadaşlar.
Evet.
Bir beyaz araba.
Gelsin.
Arkadaşlar biliyor musun bizim, bizim arabamızı sattık, başka araba geldi.
Evet, çayımızı da getirdik arkadaşlar. Deren'le çay içiyoruz.
Ah.
Aa, suyumuz güneşte kalmış.
Arkadaşlar.
Hadi getir onu bakayım bir. Sen niye onu almadın oradan güneşten? Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, düşeceksin ya. Aa. Hadi gidelim, yürü zeytin toplayalım. Biraz daha toplayalım, seçelim şunları.
Bile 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 bile.
Yap böyle, hadi gidelim.
<laughs> Mama.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
De.
Gelin.
Bizi koşturuyor Deren Bey arkasından. Nereye kayboldu bu çocuk? Nereye kayboldu? Nereye gitmiş bu çocuk?
<laughs>
Bulduk.
Arkadaşlar.
Yavaş. Oo. <laughs>
Gelin içini göstereyim.
Ya, hayır. Hadi arkadaşlara görüşürüz de.
Hayır. Daha yeni başladık.
Ama zeytin toplayacağız artık, işimiz var.
Hayır.
Ne yapacağız? Bak zeytin topluyorum ben.
Ben de. Çekeceğiz, daha çok çekeceğiz.
Ama işimiz var, zeytinimizi bitirelim.
Hayır.
Pazarda satacağız yarın değil mi?
Hayır.
Hmm, yapma, günah. Zeytinler atılmaz.
Ali.
Şişt, yapma öyle Deren. Böyle çok yakınlaşırsan video çekilmez.
Benim benim Ali diye Ali diye Ali diye arkadaşım var.
Evet, çamaşırın çıkmış atletin bak. Sen onu da mı toplayamıyorsun?
Topluyorum bak.
Zeytin güneşte kalmış.
Bak topluyorum.
Onu bir alalım oradan.
Bak bak topluyorum.
Aferin. Öğrenmiş. Deren, zeytinimiz güneşte mi kalmış?
Evet.
Onu bir gölgeye alalım.
Sonra bir daha başlayacağız.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Hayır ama bir daha bir daha çekmeyeceğiz.
Ama yeter artık çünkü işimiz var. Hadi.
Hayır bir daha çekmeyeceğiz ama bittiğinde iş.
Başka zaman çekeriz, tamam mı?
Hayır.
Aa, arkadaşlar sana kızdı. Hadi toplayalım. Şimdi abla da gelecek. Tamam mı? Yemek yiyeceğiz seninle.
Hayır.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aa, bu arkadaş.
<gasps> Aa, onu niye çiğniyorsun sen? Kaldır onu oradan. Deren! Deren lütfen. Çok şımarıyorsun bazen. Gerçekten. Kızıyorum. Aa, Deren gitti yok. Ben kimi çekiyorum acaba? Şu an zeytinleri çekiyorum. Aa, Deren oradaymış. Gitti yok. Kayboldu Deren. Arıyoruz, arıyoruz. Aa, buradaymış. Nereye gitti bu çocuk ya? Aa, buradaymış.
Bir, bir o tarafa bakın. Gösterme beni.
Yok. Deren yok. Arkadaşlar, Deren yok. Nerede bu? Aa, kaçıyor bizden. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kapatıyorum Deren artık. Hadi.
Arkadaşlar dur bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hasta videoları görmüşsünüz. Dur. İzlemişsinizdir. Size bir şey söyleyeceğim. Ay, ay, A, Ali diye benim arkadaşı var.
Yakınlaşma lütfen.
Onunla da çektim.
Evet, like atmayı unutmayın hadi arkadaşlara.
Arkadaşlar Ali kimdir söyle.
Teyzesinin oğlu. Hadi görüşürüz de.
Bir de Bilal var, Bilal.
O da evet. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ama hayır, görükmüyorsun şu anda Deren. Deren şu anda gözükmüyorsun. Gerçekten çok şımarıksın. Bu videoyu izlediğinde göreceksin. Hiç gözükmüyorsun. Çok şımardın çünkü.
Arkadaşlar
Arkadaşlar nasıl atsın sana? Ne işaret atsınlar?
parmak işareti. Like atsınlar.
Beğenme, evet, like atsınlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne?
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne?
Deren hala video çektirmek istiyor. Ot onlar, ot.
Bu ne? Bu ne?
Ot.
Çek, çek, çek. Çek.
Görüşürüz de hadi.
Zeytine gidiyor.
Deren görüşürüz der misin lütfen?
<laughs> Vali.
Kapatıyorum. Deren kapatıyorum. Ezdin zeytinimizi. Şımardın ama lütfen.
Ne oldu?
Kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar sar sar mokolas çöz çöz bakıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Derenciğim.
Like.